Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oktay Yılmaz, 26 yaşındayım. Size birazcık kendimi tanıtayım. Hayatta karşılaştığım maddi ve manevi zorluklara rağmen asla pes etmedim. Bu zorluklar bana mücadeleci bir ruh ve asla vazgeçmeme kararlılığı kazandırdı. Futbol, plaj voleybolu ve yüzme gibi sporlarla ilgilenmem hem bedenimi hem de zihnimi güçlendirdi. Bu deneyimlerle Survivor'a katılmayı ve sınırlarımı zorlamayı hedefliyorum. Şimdi Survivor'daki şampiyonluk, hayatım boyunca karşılaştığım zorlukların üstesinden nasıl geldiğimin ve her seferinde nasıl daha güçlü kalktığımın kanıtı olacak. Şampiyonluk benim için sadece bir ödül değil, inancın, yılların çabasının ve asla pes etmemenin bir sembolü. Gerçek bir şampiyonun nasıl olduğunu göstermek için geliyorum. Ben Oktay Yılmaz. Sene oradayım. 2019'dan beri bana ait olan kupa için geliyorum.
I make it out of here, out of here, out of here. In my room, in my room. She fill my mind up with ideas. I'm the highest in the room. Hope I make it out of here. She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanna hear. Now I got it in my room. Legs wrapped around my beard.
Stephen Curry. <laughs> Stephen Curry. Kimi görüyor?
T.
She saw my eyes, she know I'm gone. I see some things that you might fear.
Oyna.
Show, I'll be back soon.
Oyna.